Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte en son kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son burada arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle bir yer yapmıştık. Arkadaşlar lafı daha çok uzatmadan videomuza hemen geçelim arkadaşlar. Acele acele. Hızlı hızlı. Birazcık ilerletelim. Birazcık geri olsun çünkü olacak. Yani şuraya göre. 4 4 buraya koyduk. Toplam 5 blok arkadaşlar. Çünkü buraya da olacak kısım. Çünkü blok fazla koyduk. Hop. 1, 2, 3, 4. Eşit olmasını istiyorum arkadaşlar. Ben genelde eşit yapmayı severim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peki bu arada burayı sayıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi alt kata direkt alalım.
3 dakikada zaten evin temelini attık arkadaşlar. İçini yapacağız sanırım bu videoda. Arkadaşlar sizinle bir oyun oynayacağız şimdi. Eğer 3 saniyede abone olup beğenebilirsiniz. 3 saniyede yapın arkadaşlar. Kalmayı unuttuk. Hemen işini alalım. Arkadaşlar direkt aksesuar da yapmayı düşündüm. Hızlıca yapmaya çalışacağım. Buranın ışığı yok. Lambası yok arkadaşlar. Böyle dışarı gözetleyeceğiz. Şöyle. Ama şey cam yapmayacağım arkadaşlar. Burada 4 köşeli.
Şuraya, şu ortaya bir yer yapacağım. Nerede o bloğum eşyamız? Burada. Hızlıca böyle. Oranın üstünü kıracağız. Tamam. Mükemmel. Bu düşündüğüm gibi. Aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Mantıklı değil mi arkadaşlar? Güzel olmadı mı arkadaşlar? Ben beğendim. Değiştirdim arkadaşlar. Burada oturak oldu arkadaşlar. Hatta bir şey şöyle deneyeceğim. Şöyle. Böyle bir dinlenecek bir yer yaptım arkadaşlar. Buraya çıkıp böyle dinleyebiliriz. Neyse, böyle de güzel oldu bence. Hemen devam edelim. Ses var da bir yükseltiyorum arkadaşlar. Sesim az geliyor diye düşünüyorum. Ondan yükseltiyorum. Bu videoda da söyleyeyim cevabını. Kütüphanemiz de olsun.
İki tane yapmayı düşünüyorum. Ama ben tahtadan olacak. Köyler genel tahta kullanılır. Tamam. Oldu arkadaşlar. 10 dakikada bitirdiğime şaşırdım. Bunun gibi son videomu seçerim arkadaşlar. Bunlardan buraya yaptım. Şuraya arkadaşlar. Buraya mükemmel bir yer yapmayı düşünüyorum. Ama ne yapacağım? Unuttum. Cami yapayım mı arkadaşlar? Çok iyi bir fikir, cami yapacağım buraya. Hatta şuraya kendi evimi yapacağım. Buraya değil, şuraya, şu bir yere kendi evimi yapacağım sonlarda. Arkadaşlar buraya cami yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu kadar 11 dakikalık videomuz yeter zaten, burada görüyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olun arkadaşlar. Sizin için bu kadar uğraşıyorum. Abone gelmedikçe mutsuz olduğumdan video çekemiyorum arkadaşlar. Neden video çekmiyorum falan bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Brawl Stars videoları daha gelmesi için abone olun, beğenin. Minecraft hayatta kalma videolarını istiyorsanız ilk atacağım videoya abone olun. Görüşürüz ve bay bay. Seviyorsunuz. Seviyoruz sizi. Bu kadardı. Görüşürüz.